Selamlar, selamünaleyküm cümleten. Değerli canlar, dostlar. Yine ışıkları hayvanlara bıraktık. Bozo, ben ve Dağlı. Şöyle hayvanları aşağı doğru götürüyoruz. Yaymaya. Bakalım. Hadi. Hadi bir mevsimsel döngü var ya. Gerçekten. Arkadaşlar şu biraz şaptan dolayı pazarlar kapalı. Böyle hayvan piyasası da hiç belli değil. Hadi. Hadi. Şöyle geçeyim de. Hadi. Aşağı geçmesin. Hadi. Hadi. Day. Hadi kızım. Şu siyah, şunu, şunu. Neyse şunları hep değiştireceğim. Hay! Gel. Şurada aşağıda yonca var. Yonca girmesin. Yonca girince sıkıntı. Hadi. Hadi. Hay. Bak hala aşağı zorluyor ya bu. Yürüyün siz de. Hadi yürüyün. Hadi. Dağlı niye getirmiyorsun sen bu malı Dağlı? He? Koca kafa. Bugün pazartesi. Pazartesi, perşembe genelde ilçeye gidiyorlar insanlar. Genelde perşembe günü tabii daha fazla. Hadi. Hadi. Pazar kurulduğu için insanlar pazara gidiyorlar. Eskiden daha kalabalık zamanlarda o pazar meydanı refahını bazen çekiyorum. Şöyle yoğun bir kalabalık oluyor. İşte şunları ben bir şuradan çıkarayım. Mesela şöyle inekleri yoncaya koşuyorlar. Yoncadan çıkarttım, yavaş yavaş gidiyor.
Ay işte yaşam. Diyor ki yaşamın ortasında kayboldum. Zaten ben kayıpların içerisindeydim. Madem diyor öleceğiz. Yaşam niye bu kadar acı? Niye bu kadar zor? Niye bu kadar çaba? Değil mi değerli canlar? Gerçekten ağır bir yaşam. Doğup ölüyoruz. Bu ara zamanın yaşamı da ağır yaşıyoruz. Değil mi Dağlı? <laughs> Muhteşem ikili oldu bunlar ya. Leylo da yavrular olduğu için gelemiyor arkadaşlar ama Leylo'nun eksikliğini çok hissediyorsun sen ya. O fena yani. Gerçekten fena. Şöyle önünü çevireyim. Hadi. Arkadan da gelsinler. Bu armut arası dediğim yere gidelim. Onur da şimdi oraya gelir Onur'un. <laughs> Onur'un lafını izlediniz mi arkadaşlar? Diyor. Denizden korksaydık uçağı kaldırmazdı. Kertenkele birden bir geçti, bir zıpladı. Aslında o canlı yayından almıştım. Biz canlı yayın yapıyorduk Instagram'da. Orada konuşuyordu. Hadi. Böyle malı yukarı doğru çıkarttım. Onur da burada köpeğiyle de oradan havlıyor. Bir de gidelim. Ay. Şurada su var. Şurada bir su içsin hayvanlar. Karşıya vurayım. Sağ olun. Ay. Onur Efendi. Armutun gölgesinde iyi yatıyorsun ha. Namussuz seni. Telefonun niye kapalıydı? He?
Hep senin mi kapalı olacak?
Ay, iyi mal geliyordu. Mal önündesin.
Niye şey olmuş? Gelsin. Yabancı mı?
Keyfi yerinde.
Karıştırdı mı ayırırız.
Sorun değil, sorun değil.
Hayret bir şey. Otur keyfine bak.
Ay, yeni pantolonunu yapmışsın.
Olan eski ya.
Sen de iş ayakkabısı var. O çizmelerle ne çıkıyorsun? Ot mu giriyor arasına?
Evet. Çorap Temizlenmesi zor. Seninki kolay. Siz işine gelmedi mi sobaya atıyorsun. Ama biz atamıyoruz.
Ulan oğlum 100, geçen saydım kapının önünde 100 tane çorabım vardı.
Ekonomi krizi.
Derameke. Benim o kadar çorabım yok lan.
Bıdım de.
100 tane vardı saydım 100 100. Ha. Vah.
Çun hepsi ya.
Nereye gitti çünkü?
Ya siz kesin bunu hallediyoruz ya, hepsi atıyor.
Ne oğlum sen onun yerine arıyorsun da ben sen oyunu bilmiyorum. Fethi Muhtar'a diyorsun da. Kurukunu ver.
Otursana.
Şu malı sıyırsın o tarafa bırak.
He iyi. Ha, olur.
Ha, sen hiç ayağında çizme var ya.
He.
Rahat vurursun sen. Her taraf batak.
Yok beni hiç <laughs> kimse oynatamaz yani. Belamı zaten buldum.
Ne beğeni buldun oğlum? Oradan yokuşlar aşağı çıktın önümde. Sen boy beyle niye malı buradan aşağı gittin bir daha geri çevirdin?
Hangi boyu be canım?
Lan oğlum kalenin arkasından aşağı indin.
İşte şunu orada da zaten işte şu dönderdim ya.
Tamam da oradan hemen niye? Orada oturdun yine.
Yok yok oturma.
Oturdun orada uyudun, montun üstünde çıkarmıştın çünkü. Ya sen nasıl ki? Ben seni tanıyorum.
Ulan arkadaş hiç mi oturamayacağız ya?
Ben oğlum malı yukarı vuracağım, nasıl oturacaksın? Mal köyün dibinde sen yatmaya başlıyorsun. <laughs>
Ya ben
Vallahi ya. Tamam. Sen yanında çizme var ama toparla avluya vur. Orada batak.
ya hiç mi oturamayacağız?
Kere baba, paprika kere molla.
Of.
Oğlum orada batak var. Gireceğiz batağın içine şimdi de.
Hiç bak.
Oğlum bak o sana bir şey yapmıyor. Sen hırlıyorsun. Biner üstüne seni parçalar bak. Rahat dur. Arkadaşlar bu bozunun yavrusu. Tamam. Hadi oğlum dağlı. Sen dağlı bundan küçük. Bu biraz bakımı zayıf oldu bunun. <coughs> Bak senden korkmaz, biner üstüne bak. Baron. Ya bu dayak yesene, bu saldırıyor ya, bu umursamıyor hiç. Bozoya yer geliyor kafa tutuyor. Ha.
Kız ne diyeyim ya?
Onur.
Ha bu Aha ha bu ya.
Buzaya mı buz?
Hakikaten tutun ya.
He? Yok mu?
Ya ulan siz ayıp ediyorsun ha.
Tamam tamam.
He.
Tamam yoksa yapacak bir şey yok oğlum. Ben sordum sana çift buz taşı.
Ama hındık hındık ama bakın.
<laughs> Sıkıntı yok.
He.
Onur'u durumu çıkar.
İşte vallahi.
Benim için iyi değil. Psikolojim bozuk.
Aynı ben de öyleyim.
Ha?
Aynı ben de öyleyim. Ben de öyleyim.
He. Bu işte öyle değil. Denizde korksaydık uçağı kaldırmazdık değil mi Onur?
Evet.
Onur'un atasözü meşhur.
Hakikaten.
He.
Öyle bir halsizim.
Ya ot taşıyordun 2 gündür yoldan.
Ne giyme aynı bile dışarı.
Derkine onları çıkar şimdi. Plastiğin içine atıyor.
Öyle bir halsizim ya.
Git o malı vur. Gel şu ayakkabılarını da çıkar.
Öyle.
Oturalım.
Otururuz.
Bir daha çıkar giy yapma diye diyorum oğlum sana.
Vururuz.
<laughs>
Aha yukarı iter.
Yukarı inşallah terin yukarı.
Ya şey yapacağım.
He bir şey yapacağım bir şey yok.
Kendimizi mi paramparça edecek?
Doğru.
Hemci insanını. Hiç mi oturamayacağız ya?
<laughs>
Öyle bir şey. Yukarı git Onur, yukarı vur, gel oturak. Ama çok uyanıksın o.
Niye?
Senin gibi memlekette bile tun. Amerika'yı bilmem.
Niye ne oldu ki?
Öyle bir şey.
Ama ben malın gitmesin diye diyorum.
Oturuyorsun. Yok yok. Bak bak yok yok onu demek istemiyorum.
Bura mı?
Senin hiç.
Sen peşine koşacaksın.
Yok yok.
Ha.
Yok.
Kötü bir şey mi dedim sana ben?
Yok.
Sen beni seviyor musun Onur? Abi doğru söyle.
Oğlum çiçek o kardeş biz. La oğlum.
Hemen az git. <laughs>
Tövbe ya.
Ulan Onur Onur.
O ağız açıyor, o ağız açıyor ama.
<laughs> Bir de insanın ağız açanı var.
He o da kötü.
O da kötü değil mi?
Yok, o insan. Yani insanoğlu kalpte biliyor musun?
Evet.
İnsanoğlu insanı arkadan ateş eder ama köpek yüzüne hemen seni beri giriyor. Yok açık açık.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
He, ben anladın.
He, aynen öyle Onurcuğum.
He, aynen hayat.
Bunlar Onur.
Biz bunu
He.
yani,
Ben, şu kamışlar mı?
he,
Şey sepet yapıyorlardı eskiden.
sepet değil, Erzincan'da biz oturduk. O topluyorduk. Orayı çık ediyorduk, o hemen uçuyordu.
Çık çık ediyordun o uçuyordu he.
Kırmızı kanat.
He. Kamış kamış bunlar sepet mepet örüyorlarmış eskiden. Bir şeyler yapıyorlar.
İşte.
Elini kestin. Ne işin var avlarla yine Onur Onur.
Siz sen ettin.
<laughs> Ben ne yedim oğlum, sen aldın geldin.
İkide bir oturuyorduk.
<laughs>
İki muhabbet ediyorduk. Kalk onun malı yukarı bu.
Oğlum kendi malın aşağı gitmesin diyorum. Peşine koşma diyorum.
Ha.
<laughs>
Görüyorsunuz. Bile bile o adam elimizi de kesti. Allah.
Onur.
Efendim canım, buyur.
Aramız nasıl?
Aha.
<laughs> Kan girdi aramıza.
He.
Kan davalı olduk, sana söyleyeyim ben. Evet değerli dostlar, Onur kıllara kartofu yiyor, patatesi kömbe.
Hı.
Akı kuran kurt gibi çökmüş üstüne, hiç sesi de çıkmıyor.
Ya
He? <laughs> Patatesli kömbe Onur çok seviyor. Çökmüş, sesi solu çıktı yok.
işte büyücü ablalardan da söz verdi de bakın ne zaman.
Ama o da yapacak he. Ha, yapar, acelesi yok. Ha.
Canı sağ olsun.
Ama böyle olmuyor. Sen patatesli kömbe yiyorsun, neyse yeter. Makine boynumu bükmüşüm, Onur olur.
Lan ben. Ulan aha ya bura atıştı.
<laughs> Oy.
Al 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 içim.
Yok yok lan, şaka yapayım yedim.
Atıştır Allah'ını seversen.
<laughs> Yok Onurcuğum, yok yok.
E bir bu arkadaşız ya.
Tabii. Arkadaşız da sen tane yiyorsun hep.
Ya iftira atıyor arkadaşlar. Hep uzatıyor. <laughs> Çekiniyor, almıyor ki ya.
<laughs> Afiyet olsun Onurcuğum.
Sağ olsun abi Arif <laughs> dolaptan şey çıkardı.
<laughs>
Ama ha, işte bunu abi Arif'in kapısından içtik de biz orada ha, bunun içine su koyduk.
Limonata verdi.
Ha, buraya getirdik.
<laughs>
Ama içiriyorduk harcı ya.
Limonata.
<laughs> Şu vücudu var ya.
He. Ondan rampayı iyi çıktın.
Abi çıktık ya.
He. Evet arkadaşlar. Çobanın sonuna geldik bugün. Onur'um da arkada geliyor. Bunlar da koşuyorlar. Aşağı doğru. <laughs> Aferin oğluma. Dağ da arkada. Bozo da burada. Şöyle. Bugün biraz erken aşağı indiriyorum. Birkaç tane hayvan sigortalayacağım. Ondan dolayı
Tamam abim benim.
şöyle inelim.
He he, doğru söylüyorsun. Aynen öyle abim benim.
Ay. Videomuzun sonuna geldik değerli dostlar, canlar. Yüreğinize sevgi olsun. Hoşça kalın.